Evine dönüşü, planladığı gibi gitmedi. Aslında sınavlardan sonra bir hafta sonra dönmeyi planlamıştı. Kampüste arkadaşlarıyla vedalaşacak ve kütüphanedeki işini tamamlayacaktı. Ancak evrenin başka planları vardı. Bir sınav iptal edildi. İşi yeniden düzenlendi. Aniden 5 beklenmedik gün tatil ve cebinde bir otobüs bileti buldu. Annesi Boğa'yı şaşırtmayı umuyordu. Genelde sürprizleri severdi, öyle düşünmüştü. Ancak eve geldiğinde garip bir sessizlikle karşılaştı. Güneş, bu geç saatte Porsche'nin üzerinde turuncu bir parıltı yayıyordu. Kapıyı açmakta hiç zorluk çekmedi ama içeride hiçbir ev sesi yoktu. Ne mutfaktan bir ses, ne de televizyonun uğultusu. Bagajını bıraktığında kimse onu karşılamadı. Koridorda kapının önünde yüksek topuklu ayakkabılar gördü. Bunlar, annesinin yıllardır kullandığı ve hala işlevsel olan ayakkabıları değildi. Neredeyse yeni ve tanıdık olmayan bir çiftti. "Boğa," diye seslendi ama sessizlik yanıt verdi. Mutfaktan bir bakış, oranın boş olduğunu gösterdi. Oturma odasındaki yastıklar hafifçe dağınıktı. Yanında bir bardak duruyordu. Merdivenleri çıkarken, odasından hafif bir ses geldi. Bu normal değildi. Koridorda durup yatak odasının kapısına yaklaştı. Kapı aralık duruyordu. İçeriye bir göz attığında, yatağında bir kadının oturduğunu gördü, elinde bir kitap vardı. Saçları omuzlarından aşağıya dalgalanıyordu, zarif bir elbise giymişti ve etrafında alışılmadık bir huzur vardı. Başka birinin odasında istenmeyen bir misafir gibi görünmüyordu. Gözlerini ona çevirdi ve gülümsedi. "Orion," dedi, sanki onu bekliyormuş gibi. Bir anlık sessizlikten sonra onu tanıdı ama şaşkınlığı hemen belirdi. "Anne," diye fısıldadı. Kitabını kapatıp yavaşça ayağa kalktı. "Annen, dönüşünü gelecek hafta olarak söyledi," dedim, durumu anlamaya çalışarak. Bana geldiğini söylememişti. Anne hafifçe gülümseyerek bir saç telini yüzünden uzaklaştırdı. "Görünüşe göre ikimiz de şaşırdık," dedi. Anne, üniversiteden bir arkadaşıydı, gülümseyerek, kusursuz bir şekilde giyinmişti. Vanilya ve lüks şampuanın kokusu havayı dolduruyordu ve onun sarılmaları, gözlerinde en değerli kişiymiş gibi hissettiriyordu.
Onu görmeyeli neredeyse 2 yıl olmuştu. Taşınmasından, boşanmasından ve yeni bir hayata başlamasından beri. Ve şimdi eski lise futbol formasını giymiş bir şekilde yatağındaydı. Ne oluyor? Nerede diye sordum, konsantre olmaya çalışarak. Birkaç günlüğüne arkadaşlarımla plaja gidiyorum, diye yanıtladı Anne kayıtsızca. Evimi boş bıraktım, böylece sen kalabilirsin. Kendi evinin şu an tadilatta olduğunu düşününce değişim arzuluyordu. Tekrar tekrar şaşırmış bir şekilde durakladı, onun önerisini duyduğunda. Anne şaşkın bakışımı fark etti ve iyi olup olmadığımı sordu. Onun gelişini beklemiyordum. Gülümseyerek yanındaki yatağa işaret etti. Gelişi sanki bir misafir odası arıyormuş gibi görünüyordu ama bunun yerine bana kendi odasını teklif ediyordu. Hareket ederken sabah elbisesi, uyluklarının üst kısmında hafifçe dalgalanıyordu, eski bir tişörtün altından görünüyordu. Bakmamaya çalıştım ama başardım. O dikkatimi dağıldığını fark etti ama hiçbir şey söylemedi. Sadece bir kitap ve telefon şarj cihazını alarak odadan çıktı. Kapıda bana bir bakış attı. Anne gülümseyerek, "Değişmişsin, Orion," dedi. Bu sözlerle koridorun sonuna doğru kayboldu. Onun gitmesinin ardından bir an dona kaldı. Kalbi hızla çarpıyordu, zihni ise karmaşık düşüncelerle doluydu. Bu dönüş, hayal ettiği gibi olmamıştı. Adının ona verdiği alışılmadık anlam üzerine düşünürken, akşam yemeği sessiz geçti. Basit bir yemek hazırlamayı önerdi, makarna ve sebze kalıntıları. Mutfakta anne, zarif hareketlerle çalışıyor, her iki kadehe de kırmızı şarap dolduruyordu. Her şeyin yerini biliyor gibiydi, belki de uzun zaman önce hatırlamıştı. Anneyi sık sık aile olarak tanımlayan Boğa, ailelerin böyle rahat bir şekilde tişörtle dolaşmadığını biliyordu. Ancak pencereden dışarı bakarken karşısında oturuyordu. Gün batımının ışığı, onun saçlarını altın rengiyle aydınlatıyordu. Rahat görünüyordu ama içinde bir huzursuzluk arıyordu. En küçük bir rahatsızlık belirtisi, durumu garip kılacak bir şey arıyordu. Ama anne, huzurlu ve sarsılmaz bir tavırla oturdu. Sonunda, daha önce geri dönecek miydin, diye sordu.
Planlarım değişti, dedi Orion. Final sınavım yoktu. Sadece bir mola istedim. Anne başını salladı. Yorgun görünüyorsun. Evet, anne. Hayat onu yıpratmış gibiydi. Ya da belki de neye odaklanması gerektiğini gösteriyordu. Ne demek istediğini anlayamadı ve daha fazla soru sormamaya karar verdi. İçinde bir şeyler kıvrılırken, yemeğin ardından ona bulaşıkları yıkamasında yardım etti. Kolları kısa bir süre birbirine değdi. Hemen geri çekildi ama anne, sadece bir tabağı temizlemeye devam etti. O andan itibaren sessiz kaldılar. Elleri kuruduktan sonra, anne banyodaki değişiklikleri fark etti ve eski odasının iyi korunmuş göründüğünü söyledi. Geri dönmek istersen, iyi görünüyor, dedi. Orion başını salladı, teşekkürler. Anne, kapıda duraksadı. Seni daha önce korkutmak istemedim. Gerçekten odanın boş olduğunu düşündüm. Anlıyorum, dedi Orion. Anne, ona yumuşak bir gülümsemeyle karşılık verdi. Belki bir sonraki sefer atlayabiliriz. Orion'un yanakları kızardı. İkisi de hafifçe gülümseyerek şakalaştı ama sesinde bir şey eksikti. Gece yarısı, Orion uyanmıştı. Rahatsızlık değil, duygular onu uyandırmıştı. Sessiz ve karanlık evde, anne hakkındaki düşünceler zihninde akıp gidiyordu. Onun tavırları, sesi, adını fısıldayışı, elbisesinin hafifçe hareket edişi. Uygunsuz olduğunu biliyordu ama düşüncelerinden vazgeçemiyordu. O sırada kapı eşiğinde bir gölge belirdi. Anne bu sefer büyük bir tişört giymişti. Tişörtü uyluklarını hafifçe sıyırıyordu. Saçları dağınık görünüyordu. Üzgünüm, dedi, uykunu bozmak istemedim. Orion, telefon şarj cihazının hala komodinin üzerinde olduğunu hatırlattı. Anne içeri girdi, şarj cihazını aldı ve yatağın yanında bir an durdu. Gözleri kısa bir süreliğine buluştu. Gerçekten büyümüşsün, dedi, önceki bir yoruma atıfta bulunarak. Gerçekten öyle düşünüyorum, diye yanıtladı Orion. Anne, sessiz koridorda ayak sesleri bırakmadan gitti. Orion, tüm gece tavana bakarak, bu sözlerin sadece birer iltifat olmadığını düşünerek kaldı.
Ertesi gün, her şey olağan bir hızda geçti, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Anne, Orion aşağı indiğinde çoktan uyanmıştı. Masada gözlük takmış, yanında buharlı bir kahve fincanı ile gazetesine dalmıştı. Anne sabah uyanmıştı ama sabahlığı kaybolmuştu. Üzerinde rahat bir spor taytı ve bol bir tişört vardı. Saçları geriye doğru dağınık bir şekilde toplanmıştı. "Merhaba," dedi neşeyle. "Kahve yapıyorum." Orion, bir fincan alıp karşısına oturdu. Odanın penceresinden içeri dolan yazın sesi, ortamı dolduruyordu. Hava sakin olmalıydı ama altında yatan bir elektrik akımı gibi bir his vardı, tanımlanamayacak kadar belirsiz ama göz ardı edilemeyecek kadar güçlü. Günlük rutinlerine devam ettiler. Orion, birlikte alışveriş yapmayı önerdi ve Annie tereddüt etmeden kabul etti. Marketin içinde, fiyat etiketleri arasında gülerek dolaşıyorlardı. Sebze ve meyve reyonunda birbirlerine şaka yaparak itişip kakışıyorlardı. Bu, doğal ve neredeyse abartılı bir etkileşimdi. Eve döndüklerinde Annie bir şişe şarap aldı. "Sadece bir kadeh," diye belirtti. Ama Orion, bunun olası sonuçlarının farkındaydı. Yemekten sonra, Annie bir film izlemek isteyip istemediğini sordu. "Rahatlatıcı bir şey," diye ekledi. İkisi de kanepenin zıt uçlarına yerleşti. Aralarındaki yastıklardan oluşan bir tampon bölge ve söylenmemiş kurallar vardı. 7 dakika sonra, Annie kendini bir battaniyenin altına çekti. 15 dakika geçtikten sonra, bacaklarını altına katladı. Kredi sonu yazarken, sırt üstü yatmış, dizleri Orion'a doğru dönük, ortadaki yastığa bir elini koymuştu. Bu, sessiz bir soru gibiydi. Televizyonu kapattıklarında, ardından gelen sessizlik, şimdiye kadar izledikleri her şeyden daha gürültülüydü. Anne, onu hareketsiz bırakıyordu. "Sana bir şey sorabilir miyim?" diye fısıldadı Orion. Anne ona baktı. "Tabii ki. Neden burada? Neden bu evde? Neden şimdi?" Anne, burnundan hafifçe nefes vererek yanıtladı. "Burası sessiz. Eski kitaplar ve vanilya mumları kokuyor. Aynı dolapta anneninki gibi ekstra battaniyeler var." Orion, bu anı bekliyordu. Geri dönmek zorundaydı, çünkü geri dönmek ona hayatı üzerinde yeniden kontrol sahibi olma hissi veriyordu.
Anne duraksadı ve belki de onun gelişini beklediği için bir düşünce onu durdurdu. Önceden geleceğimi biliyor muydun? Hayır, dedi Anne, ama umuyordum. Bu sözler havada duman gibi asılı kaldı. Anne yavaşça kalktı ve şarap kadehlerini aldı. Ben de dağınıklığı topluyorum, dedi Orion. Evet, diye yanıtladı Anne, arkasına karanlık bir bakış atarak. Bunu halledebilirim. Sorun değil. Sessizliği tercih ediyorum. Orion, onun gidişini izledi, silüeti koridordaki ışıkta parlıyordu. O gece yine uykusuz kaldı. Düşünceleri başıboş dolaşıyordu. Annenin sözleri, bakışları, yumuşak sesi, kapı aralıklarındaki varlığı, her şey zihninde yankılanıyordu. Saat 11 civarında pes etti ve su almak için mutfağa gitti. Sessizce koridorda yürüyerek, annenin uykusunu bozmamaya özen gösterdi. Köşeyi döndüğünde mutfak tezgahına yaslanmış, Boen markalı büyük bir tişört giymiş anneyi gördü. Saçları nemliydi ve ay ışığında parlıyordu. "Uyuyamadın mı?" diye fısıldadı. "Hayır," diye yanıtladı Orion. Anne bir bardak su doldurdu ve ona uzattı. Orion, tadını bile hissetmeden bir yudum aldı. "İyi misin?" diye sordu anne. Orion başıyla onayladı ve anne biraz daha yaklaştı. Orion hareketsiz kaldı, kelimeler boğazında düğümlenmişti. Annenin sesi bir fısıldama gibiydi. Yıllarca düşündüğün eylemler vardır ve bir akşam fırsat çıkar. Anne yavaşça koridora doğru yürüdü ve gözden kayboldu. Orion mutfakta donup kaldı, soğuk bardak elinde, etrafındaki hava hissedilir bir gerilimle doluydu, geri dönüşü olmayan bir his vardı. Ve biliyordu ki bir sınırı aşmışlardı, bunu birbirlerine yapmamış olsalar da. Ertesi gün hava bunaltıcıydı. Anne sıcak havanın cildine yapıştığı bir günde yürüyüş yapmayı önerdi. Tanıdık bir bölgede dolaşırken adımlarının yankısı etrafı dolduruyordu. Genellikle biraz önde yürüyordu, arada bir omzunun üzerinden ona anlayışla bakan gözleriyle. Bu bakış bir ebeveynin değil, derin bir inancın ifadesiydi. Parkın kenarına geldiğinde bir bankta oturdu. "Burada Boen ile oturmuştum," dedi, yaklaşık senin yaşındayken. Uzak bir ağacın altında oturmuş, yerine getirilmemiş vaatler yapmıştı. Yanına oturdum. "Ne tür bir vaat?" diye sordum. Melankolik bir gülümseme belirdi yüzünde ama bu anı gerçekten etkilemiyordu.
Gerçek doğasını anlamadan yapılan türden vaatler, diye açıkladı. Hiç hissettin mi? Onların doğasını. Cevap vermekte zorlandım. Bazı günler daha yakın hissediyordum, diğer günler ise uzak bir evrende kaybolmuş gibi. O hafifçe gülümsedi. Bu uygun görünüyordu. Dönüş yolunda çoğunlukla sessiz kaldık. O sessizlik, her şeyden daha fazlasını anlatıyordu. O akşam, anne krep yaptı. Gözlerimizdeki gerginlik, bir anlık normalite sağlıyordu. Yemekten sonra, eski bir romantik filmi açtı. Orta kısımda, daha önce hiç olmadığı kadar yakın bir mesafede oturuyorduk. Film izlerken, yanımda otururken üzerimize bir battaniye örttü. Dizlerimiz, istemeden de olsa hafifçe birbirine değiyordu. Bir süre hareketsiz kaldık. Film bittiğinde, odadaki sessizlik derinleşti. Konuşmak için döndüm ama o zaten bana bakıyordu, gözleri yumuşak ve cesurdu. Yavaşça yaklaştı, tereddütlü ama kararlı bir şekilde, sanki bir soru soruyordu. Ve hemen ardından, bu gerginliğin günlerce sürdüğü için cevabım evetti. Evet, uykusuz geceler boyunca zihnimde dolanan düşünceler için. Evet, ikimizin de inkar ettiği çekim için. Her şeyin öncesinde, nazik bir şekilde elleriyle boynumu okşadı. Diğer her şey silinip gitti. Ev, annem, yasaklı kurallar, sadece onun rahatlatıcı nefesi yüzümde kalmıştı. Sonunda geri çekildik ama hiçbiri uzaklaşmadı. Alnı benim alnıma yaslandı. Bu bir şey ifade etmemeli, diye fısıldadı. Anlıyorum. Sadece bir an. Ama bu sadece bir an değildi. Başından beri kaçınılmaz olarak yöneldiğimiz an. Yavaşça ayağa kalktı. Uyumam gerek, dedi. Konuşmakta tereddüt etmedi. Kapı eşiğinde durdu. İyi geceler, Orion. İyi geceler, anne. Yukarı çıktı ve ben yine karanlıkta kaldım. Onun varlığının sürekli yankısı zihnimde dönüp duruyordu. Ertesi gün, geri dönüş yolu kalmadığını biliyordum. Ertesi gün hava kapalıydı. Pencereden süzülen gri ışık, perdeleri aydınlatıyordu. Normalden daha uzun süre yatakta kaldım, dinleyerek. Aşağıda çatal bıçak seslerinin yankılanması, annenin çoktan uyanmış olduğunu haber veriyordu.
Tereddütle aşağı indim, beni ne bekliyordu bilmiyordum. Mutfakta sırtı bana dönük, saçlarını dağınık bir topuz yapmıştı. Tezgahın üzerinde iki buharlı kahve fincanı duruyordu. "Günaydın," dedi, dönmeden. "Günaydın." Sonunda döndü ve bana bir fincan uzattı. Bunu belki ihtiyacın vardır diye düşündüm. Şükranla kabul ettim. Aramızdaki gerginlik biraz hafiflemişti. "İyi uyudun mu?" diye sordu. "Evet," dedim, bir an düşündükten sonra. "Güzel," dedi. Uzun bir sessizlik oldu, ardından hafifçe mırıldandı. "Yarın gidiyorum." Bu haber, düşündüğümden daha sert bir şekilde geldi. Bu kadar hızlı mı? Güneş, sabahın erken saatlerinde doğarken, evin içinde bir huzur vardı. Orion, mutfakta kahvaltı hazırlarken, aklında geçen gece yaşananlar dönüp duruyordu. Annenin ona olan bakışları, ellerinin dokunuşları, her şey çok gerçekti. Ama şimdi sabahın serinliği içinde, her şeyin nasıl olacağını düşünmek zorundaydı. Anne, mutfak kapısından içeri girdi. Saçları dağınık bir topuz halindeydi, üzerine giydiği rahat bir tişört ve şort, evdeki rahatlığı yansıtıyordu. "Günaydın," dedi, gülümseyerek. Orion, ona karşılık verdi. "Günaydın, iyi uyudun mu?" diye sordu. "İyi uyudum," dedi anne, ama gözlerinde bir şeyler saklıydı. Kahve fincanlarını hazırlarken, aralarındaki gerginlik hafifçe azalmış gibiydi. Öğleye doğru, Orion, Anne'yi oturma odasında buldu. "Dün geceyi düşündüm," dedi anne, sesi hafif titrekti. Orion, donuk bir şekilde ona baktı. "Ben de," diye yanıtladı. Ama bu bir hata mıydı? Anne, derin bir nefes aldı. "Bilmiyorum. Ama bir şeyin içine düştüğümüzü hissediyorum. Gerçek bir şey, kaçınılmaz bir şey." Anne, ona melankolik bir gülümsemeyle baktı. "Burası benim için çok fazla anı barındırıyor," dedi. "Senin varlığın, geçmişimle yüzleşmemi sağlıyor." Orion, bu sözlerin ağırlığını hissetti. "Senin için ne anlama geliyor?" diye sordu. Anne, gözlerinde beliren karmaşık duyguları saklayamadı. "Bilmiyorum," dedi. "Ama bu gece her şeyin sona ereceğini biliyorum." Akşam, hava ağır ve nemliydi. Dışarıda hafif bir yağmur yağıyordu. Orion, odasında karanlığın tadını çıkarırken, kapının hafifçe tıklanmasını duydu.
Kapıyı açtığında Annie sadece bir tişört ve geniş bir pijama ile oradaydı. "İçeri girebilir miyim?" diye sordu. Orion bir adım geri çekildi ve ona yer açtı. Annie yatağın kenarına oturdu. "Gelmek istememiştim ama uyuyamadım," dedi. Orion, bu son konuşmamın sıradan olmasını istemiyordu. "Biliyor musun, bu durumun bir anlamı olmalı," dedi. Annie ona döndü. "Biliyorum, ama bu sadece bir an değil. Bu, daha fazlası." İkisi de birbirine yaklaştı. Gece boyunca sadece iki insanın huzurlu bir anı paylaştığını biliyorlardı. Plan yoktu, bağlılık yoktu, sadece karşılıklı bir anlayış vardı. Sabah ışığı yavaşça odayı aydınlatırken, Orion, Annie'nin yanında uyandı. Onun yavaş ve düzenli nefes alışverişi, onu huzur içinde tutuyordu. Annie yavaşça gözlerini açtı ama hemen geri çekilmedi. "Günaydın," diye fısıldadı. O an, ikisi de hareketsiz kaldı. Ardından Annie yavaşça doğrulmaya başladı. "Eşyalarımı toplamam gerek," dedi. Orion, Annie'nin gözlerine baktı. "Beni insan olarak kabul ettiğin için teşekkür ederim," dedi. Bu sözler, Orion'un içinde yankılandı. Annie, odayı sessizce terk etti. Aşağıda, evin alışılmış ritmi devam ediyordu. Kapının önünde bir valiz, masanın üzerinde anahtarlar, kahve yapılmış ama sadece bir fincan vardı. Her şey veda ediyormuş gibiydi. Annie'nin Uber'i geldiğinde, "Orion," diye seslendi. Orion, kapıya doğru yürüdü. Annie, kapının eşiğinde duruyordu. Gözleri birbirine kenetlendi. "Annenin bunu öğrenmemesi gerekiyor," dedi. Orion, başını salladı. "Anlıyorum," dedi. Annie biraz tereddüt etti. "Bunun olmaması gerekiyordu ama pişman değilim," dedi. "Sen de pişman değilsin." Annie'nin yüzünde acı ve minnettarlıkla karışık hafif bir gülümseme belirdi. "Umarım bu anı bana güç verir," dedi. Orion sessiz kaldı. Annie yanına yaklaşıp yanağını okşadı. O an hem romantik hem de platonik bir anı paylaşıyorlardı. Ardından Annie kapıdan çıktı. Orion uzun süre kapının önünde durdu. Araba uzaklaşırken evin sessizliği bir kez daha yankılandı.
Orion, annenin gidişinin ardından evin sessizliğinde kaybolmuş gibi hissetti. Kalbinde bir boşluk vardı, bu, sadece bir anı değil, daha fazlasıydı. Gözleri, odanın köşelerinde dolaşırken, anneyle geçirdiği o güzel anların yankıları hala zihninde çınlıyordu. Sabah güneşi, pencereden sızarak odanın duvarlarını aydınlatıyor, her şeyin daha canlı görünmesini sağlıyordu. Ancak, bu canlılık Orion'un ruh halini yansıtmıyordu. Kahvaltı hazırlamak için mutfağa gitti. Masanın üzerindeki kahve fincanı, annenin bıraktığı izleri taşıyordu. Bir an, onun gülümsemesini düşündü. O anın sıcaklığı, kahvenin acılığıyla karışıyordu. Kahvaltı masasında otururken, aklında sadece anne vardı. Bunu yapmalıydım, diye düşündü. Ama neden bu kadar zor? Bir süre sonra, telefonunun sesiyle irkildi. Mesaj Anne'den gelmişti. Umarım iyi bir gün geçirirsin, yazıyordu. Orion, bir an duraksadı. Cevap vermek istedi ama kelimeler boğazında düğümlenmişti. Sonunda sen de, diye yazdı. Gönder tuşuna bastığında, içindeki belirsizlik biraz olsun azalmıştı. Gün boyunca, iş yerinde her şey sıradan devam etti. Ancak, aklında annenin sesi yankılanıyordu. Arkadaşlarıyla sohbet ederken, bir an gözleri uzaklara daldı. Orion, iyi misin, diye sordu en yakın arkadaşı Selin. Orion, gülümsemeye çalıştı ama bu gülümseme içten değildi. Evet, sadece biraz yorgunum, dedi. Selin, onun bu halini hemen fark etti ama bir şey sormadı. Akşam işten dönerken, kafasında anne ile geçirdiği o anlar dönüp duruyordu. Hava kararmıştı ve sokak lambaları birer birer yanmaya başlamıştı. Orion, evine girdiğinde, içindeki boşluk daha da derinleşti. O an, annenin gidişinin ağırlığını hissetti. Duvardaki takvimdeki günler, birbirini takip ederken, o anı unutmak istemiyordu. Ertesi gün, bir kafede otururken, birden annenin yüzü aklında belirdi. Kahvesini yudumlarken, içindeki özlem duygusu kabardı. Onu tekrar görmek zorundayım, diye düşündü. Hızla telefonunu çıkardı ve mesaj yazmaya başladı. Bugün bir kafede buluşalım mı, yazdı. Gönder tuşuna bastığında, kalbi hızla çarpmaya başladı. Cevap gelmesini beklerken, zaman sanki durdu.
Bir süre sonra, telefonunun sesiyle irkildi. Anne'den bir mesaj gelmişti. Tamam, hangi kafede? Orion, gülümsemekten kendini alamadı. Şu eski yerimizde, yazdı. Mesajı gönderdiğinde içindeki heyecanı hissetti. Onunla tekrar buluşmak, kalbindeki boşluğu dolduracak gibiydi. Kafeye gittiğinde kapının önünde durdu. İçeri girmeden önce derin bir nefes aldı. Annenin orada olacağını bilmek, onu hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. İçeri adım attığında gözleri hemen anneyi aradı. Ve orada köşede oturmuş bir fincan kahveyle onu bekliyordu. Göz göze geldiklerinde zaman sanki durdu. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor.